Frank Herbert, Dune, 2. Bölüm. Can düşmanı Harkonnenları anlamaksızın Muad'Dib'i anlamaya yeltenmek, yalanı bilmeden gerçeği görmeye yeltenmektir. Karanlığı bilmeden ışığı görmeye yeltenmektir. Böyle bir şey mümkün değildir. Prenses Irulan, Muad'Dib'i Anlama Kılavuzu. Kısmen gölgeler içinde kalmış, kabartmalı bir gezegen maketi, parmaklarında parlak yüzükler bulunan tombul bir el tarafından çevriliyordu. Paket penceresiz odanın bir duvarına dayalı, endüstriyel tasarımlı bir sehpanın üstünde duruyordu. Diğer duvarlar rengarenk rulolarla, film kitaplarla, bantlarla ve makaralarla kaplıydı. Odayı aydınlatan ışık, hareketli süspansör alanlarında asılı duran altın renkli kürelerden geliyordu. Odanın ortasında üstü yeşim rengiyle pembe karışımı taşlaşmış elakka ahşabıyla kaplı olan elips şeklinde bir masa vardı. Masanın etrafındaki süspansör sandalyelerinden ikisi doluydu. Birinde yaklaşık 16 yaşında siyah saçlı, toparlak yüzlü ve bakışları kasvetli bir delikanlı oturuyordu. Diğerinde ise kadınsı yüzlü, ince yapılı, kısa boylu bir adam oturmaktaydı. Hem delikanlı hem de adam gözlerini makete ve onu çeviren yarısı gölgelerin arasına gizli adama dikmişlerdi. Maketin yanından bir kıkırtı geldi. Kıkırtının ardından kalın bir ses yükseldi. İşte Peter. Gelmiş, geçmiş en büyük insan tuzağı. Ve Dük dosdoğru kapanın ağzına doğru gidiyor. Ben, Baron Vladimir Harkonnen, muhteşem bir iş becermedim mi? Elbette baron, dedi adam. Tenor sesinde tatlı bir müzikal tını vardı. Tombul el maketin üstüne inerek dönüşünü durdurdu. Şimdi odadaki tüm gözler maketin hareketsiz yüzeyine odaklanabiliyor, onun zengin koleksiyoncular veya imparatorluk gezegen valileri için yapılmış bir maket olduğunu görebiliyordu. İmparatorluk zanaatkarlığının izleri açıkça fark ediliyordu. Enlem ve boylam çizgileri kıl inceliğinde platin tellerdi. Kutup noktalarına süt rengi birinci sınıf elmaslar yerleştirilmişti. Tombul el kürenin kabartmaları yüzeyinde gezindi. Kalın ses, "Lütfen inceleyin," diye gürledi. Yakında incele Peter. Peter. Feyd-Rautha, sen de canım. 60 derece kuzey ila 70 derece güney enlemlerini inceleyin. Şu zarif kabartılara bakın. Renkleri tatlı karamelleri çağrıştırmıyor mu? Göl, ırmak veya deniz mavisi hiç yok. Hele şu güzelim kutup noktaları. Öyle minikler ki. Burayı başka bir yerle karıştırmak mümkün mü? Arrakis, gerçekten eşsiz bir yer. Eşsiz bir zafere uygun, muhteşem bir sahne. Peter hafifçe gülümsedi. Üstelik padişah imparator baharat gezegeninizi düke kendisinin verdiğine inanıyor. Ne acı.
Baron, "Bu çok saçma bir laf," diye gürledi. "Öyle konuşarak genç Feyd-Rautha'nın kafasını karıştırmak istiyorsun. Ama yeğenimin kafasını karıştırmana gerek yok." Asık suratlı delikanlı sandalyesinde kımıldandı ve vücudunu tamamen saran tek parça elastik siyah giysisinin bir kıvrımını düzeltti. Arkasındaki duvarda bulunan kapı hafifçe çalınca dikeldi. Peter sandalyesinden kalkıp kapıya gitti. Kapıyı hafifçe uzatılan mesaj tüpünü alacak kadar araladı. Sonra kapıyı kapatıp tüpü açtı ve mesaja gözü gezdirdi. Kıkırdadı. Sonra tekrar kıkırdadı. Baron sert bir sesle "Ee?" diye sordu. "O salak bize yanıt göndermiş baron." Baron, "Atreides'lerin diklenme fırsatını teptiği ne zaman görülmüş ki?" diye sordu. "Ee, ne diyor?" "Çok görgüsüz bir adam baron. Size Harkonnen diye hitap ediyor. Ne sevgili kuzen diyor, ne de bir unvan kullanıyor." Baron, "Harkonnen iyidir," diye homurdandı. Sesi sabırsızlığını ele veriyordu. "Leto ne diyor?" "Diyor ki, görüşme teklifini reddediyorum. Beni kaç kez sırtımdan vurdun. Bunu bilmeye yok." Baron, "Başka?" diye sordu. "Diyor ki, imparatorlukta kanlı sanatına hala saygı duyanlar var. İmzasını da Arrakis Dükü Leto diye atmış." Peter gülmeye başladı. "Arrakis Dükü. Haha, çok komik." Baron, "Sessiz ol Peter," deyince kahkahalar bıçak gibi kesildi. Baron, "Kanlı ha?" diye sordu. "Kan davası ha?" Ciddiyetini göstermek için de o güzel, geleneksel sözcüğü kullanmış. "Siz barış dalı uzattınız," dedi Peter. "Adetlere uydunuz." "Bir mentat için fazla gevezesin Peter," dedi baron. "Bundan bir an önce kurtulmalıyım. İşime yaramaz hale gelmesine çok az kaldı," diye düşündü. Odanın diğer tarafındaki suikastçı mentatına bakınca çoğu insan gibi onun da dikkati önce adamın gözlerine takıldı. Mavinin çeşitli tonlarını taşıyan o kısık gözlerine akları yoktu. Peter sırıttı. Yüzü maske gibiydi. Gözlerinin yerinde iki delik vardı sanki. "Ama baron, bundan güzel intikam olmaz. Müthiş bir ihanet planı gerçekleşiyor. Leto'yu Caladan'a verip Dune'u almaya zorladınız. Reddetme şansı da yok. Çünkü imparator öyle buyurdu. Az değilsiniz doğrusu." Baron soğuk bir sesle konuştu. "Fazla gevezesin Peter." "Ama mutluyum baronum. Oysa siz beni biraz kıskanıyorsunuz." Peter, haha, baron. Bu müthiş kumpası kendi başınıza tasarlayamamış olmanız ne kadar esef verici, değil mi? Bir gün seni boğduracağım Peter. Şüphesiz baron. Nihayetinde ama iyilikler asla karşılıksız kalmaz, değil mi? Yoksa Verite ve Semuta mı çiğnedin Peter? Lafımı sakınmayışım baronu şaşırttı, dedi Peter. Yüzü asıldı. Çatık kaşlı maske karikatürüne benzedi. Ha ha. Ama anlarsınız ya baron, mentat olduğundan celladı ne zaman göndereceğinizi biliyorum. İşinize yaradığım sürece kendinize hakim olacaksınız. Fazla erken davranmakla ziyankarlık etmiş olursunuz. Daha çok işinize yarayacağım. O güzel Dune gezegenini ne öğrendiğinizi biliyorum.
Ziyankarlık etmemeyi öğrendiniz. Doğru mu Baron? Baron Peter'a bakmayı sürdürdü. Feyd-Rautha sandalyesinde kımıldandı. Kavgacı salaklar diye düşündü. Amcam Mentat'ıyla tartışmadan duramıyor. Ağız dalaşlarını dinlemekten başka işim yok mu sanıyorlar? Feyd, dedi baron. Seni buraya çağırdığımdan dinleyip öğrenmeni söylemiştim. Öğreniyor musun? Evet amca. Feyd-Rautha itaatkar bir sesle konuşmaya özen göstermişti. Bazen Peter diye düşündürüyor, dedi baron. Bazen Peter beni düşündürüyor, dedi baron. Ben yalnızca gerektiğinde acı çektiririm. O ise yemin ederim ki acı çektirmekten zevk alıyor. Ben şahsen zavallı Dük Leto'ya acıyorum. Doktor Yueh yakında ona karşı harekete geçecek ve tüm Atreidesler sonu gelecek. <laughs> Doktor Yueh yakında ona karşı harekete geçecek ve tüm Atreideslerin sonu gelecek. Ama Leto o uysal doktorun kimin emrinde olduğunu bilecek tabii. Ve bunu öğrenmek onun için korkunç bir şey olacak. Peter, madem öyle Doktor Leto'nun kaburgalarının arasına usulca kincalı daldırarak işini bitirmesini neden söylemediniz diye sordu. Acımaktan bahsediyorsunuz ama Dük onun benim öldürdüğümü bilmeli. Bunu diğer büyük hanedanlar da öğrenmeli. Böylece bana karşı harekete geçmeye çekinirler. Manevra alanım genişler. Kuracağım. Bu işi yapmak zorunda olduğum ortada ama severek yapmam gerekmiyor. Peter küçümseyici bir tavırla demek manevra alanınız genişler dedi. İmparatorun gözü şimdiden üstünüzde baron. Fazla cüretkar davranıyorsunuz. İmparator günün birinde bir iki Sardaukar lejyonunu buraya Giedi Prime'a gönderecek. Bu da Baron Vladimir Harkonnen'ın sonu olacak. Baron bunu görmek hoşuna giderdi değil mi Peter diye sordu. Sardaukar birliklerinin şehirlerimi talan etmesi, bu şatoyu yağmalamasını görmek hoşuna giderdi. Buna cidden bayılırdın. Peter, sormanıza gerek var mı ki, Baron, diye fısıldadı. Tam o birliklerin başarısı olacak adamsın. Tüküreceğim. Yok abi. Burada okuyamıyorum. Sorry. Tamam toplayayım. Tam o birliklerin başarı olacak adamsın, dedi baron. Kana ve acıya fazla düşkünsün. Arrakis'ten elde edilecek ganimetten pay alacağına söz vermekte fazla acele etmiş olabilirim. Peter tuhaf, çıtkırıldım bir edayla 5 adım atıp Feyd-Rautha'ya tam arkasında durdu. Odada gergin bir hava vardı. Kaşlarını kaygıyla çatan delikanlı başını kaldırıp Peter'a baktı.
Peter'la oyun oynamayın baron, dedi Peter. Bana Lady Jessica'yı vaat ettiniz. Onu bana vereceğinize söz verdiniz. Baron, neden Peter diye sordu. Acı çektiresin diye mi? Peter gözlerini barona dikip baktı. Sessizlik uzadı. Feyd-Rautha süspansör sandalyesiyle birlikte yana kayarak konuştu. Amca, benim burada olmam şart mı? Şey demiştin. Feyd-Rautha'cığım sabırsızlanıyor, dedi baron. Maketin yanındaki gölgelerin içinde hareket etti. Sabırlı ol Feyd. Sonra dikkatini tekrar Mentat'a yöneltti. Peki ya Dük'ün oğlu, küçük Paul hakkında ne düşünüyorsunuz sevgili Peter? Peter, kurulan tuzak sayesinde o da elinize düşecek baron, diye mırıldandı. Bunu sormadım. Hatırlarsan Bene Gesserit cadısının Dük'e bir kız doğuracağını söylemiştin. Tahmin etmiştin. Yanıldım da, yanıldın ha Mentat. Çok sık yanılmam baron, dedi Peter. Sesinde ilk kez korku vardı. Bunu siz de takdir edersiniz ki çok sık yanılmam. Hem Bene Gesseritlerin genellikle kız doğurduğunu da biliyorsunuz. İmparatorun karısının bile bütün çocukları kız. Feyd-Rautha, amca burada benim için önemli bir şey olacağını söylemiştiniz, dedi. Yeğenime bak, dedi baron. Baronluğumu yönetmek istiyor ama daha kendime bile hakim olamıyor. Kendine bile hakim olamıyor. Baron kürenin yanında kımıldandı. Gölgelerin arasında bir gölgeydi. Pekala. Feyd-Rautha Harkonnen, senin buraya belki biraz akıllanırsın diye çağırdım. Sevgili mentatımızı iyice gözlemledin mi? Aramızda geçen konuşmadan bir şeyler öğrenmiş olmalısın. Ama amca, Peter çok faydalı bir mentat değil mi Feyd? Evet ama... Ah, gerçekten aması var. Ama çok fazla baharat tüketiyor. Şeker gibi yiyor. Gözlerine bak, Arrakis işçilerine benzedi. Peter faydalı ama hala duygusal ve duygularıyla hareket etmeye meyilli. Peter faydalı ama hala yanılabiliyor. Peter kısık ve hırçın bir sesle konuştu. Beni eleştirerek verimliliğimi azaltmak için mi buraya çağırdınız baron? Verimliliğini azaltmak mı? Beni iyi tanırsın Peter. Ben yalnızca yeğenimin mentatlarının sınırlılığını anlamasını istiyorum. Peter sert bir sesle, yerime geçecek kişiyi şimdiden eğitmeye mi başladınız diye sordu. Yerine geçecek kişi mi? Yapma Peter. Senin gibi kurnaz, içi kötülük dolu bir mentatı nereden bulurum? Beni bulduğunuz yerden baron. Baron düşünceli bir sesle belki de haklısın dedi. Son zamanlarda biraz dengesiz görünüyorsun. Hem öyle çok baharat tüketiyorsun ki. Zevklerin fazla mı pahalı geliyor baron? Onlara biraz itirazım mı var? Onlara bir itirazım mı var? Sevgili Peter, seni bana zevklerin bağlıyor. Buna nasıl itirazım olabilir ki? Sadece yeğenimin senin bu yönünü görmesini istiyorum. O kadar. Demek sahneye çıktım, dedi Peter. Dans da edeyim mi? Sayın Feyd-Rautha'ya çeşitli İşlevlerimi sergileye... Kesinlikle, dedi baron. Sahneye çıktın. Şimdi sus. Feyd-Rautha'ya bakınca yeğeninin dolgun ve somurtkan dudaklarının Harkonnenların kalıtımsal özelliğiydi bu. Şimdi hafif bir ilgiyle kıvrılmış olduğunu gördü. Bu bir mentat Feyd. Belirli işleri yapmak üzere eğitilmiş, koşullandırılmıştır. Bununla birlikte onun bir insan bedeninde olduğu gerçeğini de göz ardı etmemek gerekiyor. Büyük bir dezavantaj bu. Atalarımızın düşünen makineler yapmakta haklı olduklarını zaman zaman düşünüyorum. Peter, onlar benim yanımda oyuncak kalır, diye hırıldadı. Siz bile o makinelerden daha iyi iş görüyorsunuz baron. Belki de, dedi baron. Her neyse. Derin bir nefes alıp geğirdi. Şimdi Peter, yeğenime Atreides hanedanına karşı yürüttüğümüz savaşı ana hatlarıyla anlat. Bir mentat gibi davranırsan sevinirim. Baron, bu kadar genç birine güvenip de böyle bilgiler vermeniz konusunda sizi uyarmıştım. Şahsi gözlemlerime kararları ben veririm, dedi baron. Sana bir emir verdim mentat. Çeşitli işlevlerden birini yerine getir. Öyle olsun, dedi Peter. Tuhaf mağrur bir havayla dikeldi. Sanki yeni bir maske takmıştı. Ama bu kez tüm bedenine. Birkaç standart gün sonra Dük Leto'nun tüm hane halkı Arrakis'e giden bir uzay loncası büklüm gemisine binecek. Lonca onları bizim şehrimiz olan Kartak'a değil Arrakeen şehrine indirecek. Dük'ün mentatı Thufir Hawat, Arrakeen'i savunmanın daha kolay olduğunu düşünmüştür, haklı olarak. İyi dinle Feyd, dedi baron. Planların içinde planların içindeki planları gör. Feyd-Rautha başıyla onaylarken şöyle düşündü. İşte bu kadar. İhtiyar canavar sonunda bana sırlarını açmaya başladı. Demek ki gerçekten beni veliahtı olarak görüyor. Birbirine yakın çeşitli olasılıklar var, dedi Peter. Atreides hanedanının Arrakis'e gideceğini söyledim. Ama bununla birlikte Dük'ün sistemin dışındaki güvenli bir yere gitmek için Lonca ile anlaşmış olması ihtimalini de göz ardı etmemeliyiz. Benzer koşullar altında aile atomiklerini ve kalkanlarını alıp imparatorluktan kaçarak firari hanedanlar haline gelenler oldu. Dük bunu yapmayacak kadar gururlu bir adamdır, dedi baron. Bu bir olasılık, dedi Peter. Gerçi bizim için nihai sonuç değişmeyecektir. Baron hayır değişir diye homurdandı. Onu öldürmeyelim. Soyunun da kökünü kazımayalım. Onu öldürmeliyim ve soyunun da kökünü kazımalıyım. Büyük bir olasılıkla bu olacak, dedi Peter. Bir hanedan firar edeceği zaman bir takım hazırlıklar yapılır. Göründüğü kadarıyla Dük bunlardan hiçbirini yapmıyor. Baron iç geçirerek evet dedi. Devam et Peter. Arrakeen'de, dedi Peter. Dük ve ailesi eskiden Kont Fenring'le eşinin kaldığı malikanede kalacak. Baron kaçakçılara gönderilen büyükelçi diye kıkırdadı. Feyd-Rautha neye gönderilen büyükelçi diye sordu. Amcanız espri yaptı, dedi Peter. Kont Fenring'e kaçakçılar gönderilen büyükelçi diyerek imparatorun Arrakis'teki kaçakçılık faaliyetleriyle ilgilenmesini göndermede bulunuyor. Feyd-Rautha şaşkın gözlerle amcasına döndü.
Niye ilgileniyor ki? Baron sert bir sesle aptal olma Feyd dedi. Lonca İmparatorluğun hakimiyet alanının dışında yer aldığı sürece başka türlüsü mümkün olabilir mi? Casuslar ve suikastçiler başka nasıl ortalıkta serbestçe gezinebilir? Feyd-Rautha'nın ağzı ha dercesine açıldı. Ama sesi çıkmadı. Malikanede dikkat dağıtıcı operasyonlar düzenleyeceğiz dedi Peter. Atreides veliahtına suikast düzenlenecek ki başarılı da olabilir. Baron Peter diye gürledi. Bana. Kazaların olabileceğini söyledim dedi Peter. Saldırı gerçek gibi görünmeli. Ama o çocuğun vücudu öyle diri ve hoş ki dedi baron. Aslında potansiyel olarak babasından daha tehlikeli elbette. Ne de olsa onu cadı annesi eğitti. Lanet olasıca kadın. Neyse devam et lütfen Peter. Havat peşine casus taktığımızı sezecektir dedi Peter. Şüpheleneceği ilk kişi Doktor Y olacak ki doktor sahiden de casusumuz. Ama Havat doktorumuzun geçmişini araştırmış ve onun bir suk okulunda imparatorluk koşullandırmasıyla mezun olduğunu, yani güya imparatoru bile tedavi etmesine izin verecek kadar güvenilir olduğunu öğrenmişti. İmparatorluk koşullandırmasına epey güvenilir. Mutlak koşullandırma olduğuna, bu koşullandırmayı almış birinin canı pahasına bile olsa değişmeyeceğine inanılır. Bununla birlikte bir zamanlar birinin söylediği gibi uygun bir kaldıraç verildiğinde bir gezegeni bile hareket ettirmek mümkündür. Biz doktoru hareket ettirecek kaldıracı bulduk. Feyd-Rautha neymiş diye sordu. Bu mesele epey ilgisini çekmişti. İmparatorluk koşullandırmasının kırılmayacağını herkes bilirdi. Başka zaman öğrenirsin dedi baron. Devam et Peter. Ama biz Yuhei'nin yerine dedi Peter. Havat'ın karşısına son derece ilginç bir şüpheliyi çıkaracağız. Bu kadın cüretkarlığı Havat'ın dikkatini çekecek. Feyd-Rautha kadın mı diye sordu. Lady Jessica'nın ta kendisi dedi baron. Peter muhteşem değil mi diye sordu. Havat'ın aklı bu olasılık yüzünden öyle karışacak ki mentatlık işlevine doğru dürüst yerine getiremez olacak. Lady Jessica'yı öldürmeye bile kalkabilir. Peter kaşlarını çattı ama başarabileceğini sanmam. Baron bunu istemezsin değil mi diye sordu. Dikkatimi dağıtmayın dedi Peter. Havat'ın aklı Lady Jessica ile meşgulken dikkatini daha fazla dağıtmak için birkaç garnizon kasabasında isyan filan çıkaracağız. Bunlar bastırılacak. Dük güvenliğini giderek arttırdığında inanmalı. Sonra uygun zaman gelince UN'e haber verip ana kuvvetlerimizi harekete geçireceğiz. Devam et, ona her şeyi anlat, dedi baron. Harkonnen üniformalı iki Sardaukar lejyonundan destek alacağız. Feyd-Rautha Sardaukarlar ha diye fısıldadı. İmparatorluğun o dehşet verici birliklerini, padişah imparatora bağlı o fantatik askerleri, o acımasız katilleri düşündü. Sana ne kadar güvendiğimi görüyorsun Feyd, dedi baron. Duyduklarının hiçbiri diğer büyük hanedanların kulağına gitmemeli. Yoksa Landsraad imparatorluğun hanedanına karşı birleşebilir ve kaos çıkar. Temel nokta şu, dedi Peter.
Harkonnen hanedanı imparatorluğun pis işlerini yapmaya alışık olduğu için büyük bir avantaja sahibiz. Bu tehlikeli bir avantaj elbette. Ama ihtiyatlı bir şekilde kullanılırsa Harkonnen hanedanının imparatorluktaki diğer tüm hanedanlardan daha zengin olmasını sağlayacak. Ne kadar büyük paraların söz konusu olduğunu bilmiyorsun Feyd, dedi Baron. Hayal bile edemezsin. Bir kere Çuam şirketinde yönetici olacağız ve bu hakkımız geri alınmayacak. Feyd-Rautha başıyla onayladı. Bütün mesele zenginlikti. Çuam ise zenginliğin anahtarıydı. Her soylu hanedan yöneticilik payı oranında şirketin kasasından faydalanırdı. Bu Çuam yöneticilikleri imparatorlukta siyasi gücün somut örnekleriydi. Yöneticiler Landsraad'a yapılan oylamalarla seçilirdi. Böylece de şirket imparator ve onun destekçilerine karşı dengesini korurdu. Dük Leto, dedi Peter, çöl sınırında yaşayan bir avuç Fremen pisliğinin yanına kaçmaya çalışabilir veya onların yanında güvende olacaklarını sanarak ailesini oraya göndermeye çalışabilir. Ama majestelerin ajanlarından biri. Bir gezegen ekolojisti bu imkanı ortadan kaldırdı. Onu belki hatırlarsınız. Kynes. Feyd onu hatırlıyor, dedi Baron. Devam et. Salyalarınızın akması hoş bir görüntü değil Baron, dedi Peter. Baron devam et. Sana emrediyorum, diye gürledi. Peter omuz silkti. İşler planlandığı gibi giderse Harkonnen hanedanı bir standart yıl içinde Arrakis'te bir alt derebeylik kuracak, dedi. Amcanız bu derebeyliğin idaresini üstlenecek. Arrakis'in onun özel temsilcisi yönetecek. Böylece kazancımız artacak, dedi Feyd-Rautha. Evet, dedi Baron. Bu hakkımız diye düşündü. Çöl kıyısında saklanan soyu sopu belirsiz 3-5 Fremen iti ve o gezegene en az yerel işçi havuza kadar bağlı olan ama yeri gelince söz dinleyen bazı kaçakçılar hariç Arrakis'in tamamına boyun eğdirdik. Ve büyük hanedanlar Atreidesler Baron'un yok ettiğini bilecek, dedi Peter. Bunu bilecekler. Baron bilecekler, diye fısıldadı. İşin en büyük tarafı şu ki, dedi Peter. Bunu Dük'ün kendisi de bilecek. Şimdiden biliyor, tuzağı hissedebiliyor. Baron biraz kederli bir sesle Dük'ün bildiği doğru, dedi. İllaki biliyordur. Maalesef. Arrakis maketinden uzaklaştı. Gölgelerin içinde çıktığında cüssesi gözler önüne serildi. Görünüşü iç bulandırıcıydı. Aşırı kiloluydu. Siyah kaftanının kıvrımlarının altındaki kabartılar yağlarının bir kısmını gövdesine bağlamış portatif süspansörlerin taşıdığını gösteriyordu. Ağırlığı 200 santigrat. Ağırlığı 200 standart kilo civarındaydı. Ama ayakları en fazla 50 kiloyu taşıyordu. Baron acıktım diye homurdandı. Tombul dudaklarını yüzüklerle dolu eliyle silip yağ katmanlarının arasında gömülü gözlerini eğdi ve sandalyede oturan Feyd-Rautha'ya tepeden baktı. Söyle de yiyecek bir şeyler göndersinler canım. Yatmadan önce yiyelim.